Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle iftarda hazırlayabileceğiniz çok lezzetli bir yemek tarifiyle geldim. Çok kolay ve çok lezzetli, herkesin yapabileceği tavuk güveç tarifini paylaşacağım. Buyurun yapımına geçelim. Tavamıza 2 yemek kaşığı kadar sıvı yağ aldıktan sonra doğradığımız yarım soğanı kavuralım. Soğanımız hafif pembeleştikten sonra tavuğumuzu da ekleyip ara ara karıştıralım. Suyunu salana kadar kavuruyoruz. Daha sonra doğradığımız bir tane kapya biber, 2 tane yeşil biber ve bir tane patatesimizi de ekleyip karıştırıyoruz. Yemeğimizi fırında çok tutmayacağımız için sebzelerin ve tavuğumuzun iyi pişmesi gerekiyor. Daha sonra kabuklarını soyup doğradığımız 2 tane küçük domatesimizi ekliyoruz. Baharat olarak bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı pul biber ve bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber ekleyip karıştıralım. Bir su bardağı sıcak suyumuzu da ekleyip pişirmeye bırakalım. Pişen yemeğimizi güveçlere alıyoruz.
Verdiğim ölçülerde tam 4 porsiyonluk güveç çıktı. Siz kişi sayınıza göre ölçüleri arttırıp azaltabilirsiniz. Daha sonra üzerine kaşar peyniri ekleyip önceden ısıtılmış fırına üzeri kızarana kadar pişiriyoruz. Ben yanına pirinç pilavı yaptım. Siz dilediğiniz şekilde servis edebilirsiniz. Yemeğimizin bitmiş hali bu şekilde. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun.